Bugün size evrenin doğuşundan tanrıların iktidar oyunlarına uzanan, ihanetle örülmüş ilişkilerin ve yıkıcı savaşların iç içe geçtiği o kadim öyküyü anlatacağım. Bu hikaye yalnızca mitolojik bir anlatı değil. Aynı zamanda insanın içindeki güç arzusu, korkular ve kaçınılmaz kaderle girişilen sonsuz mücadele üzerine de çok şey söyler. Şimdi birlikte hiçbir varlığın gücünü sorgulayamadığı, en kudretli kanunların bile hayatta kalmak için çırpındığı o eski zamanlara doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şeyin başlangıcında ne gökyüzü vardı ne de yeryüzü. Hiçbir şey henüz doğmamıştı. Sadece kaos hakimdi. Birbirine karışmış, yönsüz, şekilsiz ve anlamsız bir varoluş hali hüküm sürüyordu. Bu karmaşa binlerce yıl boyunca evrenin tek gerçeği olarak varlığını sürdürdü. Fakat bir noktadan sonra bu sonsuz düzensizlik içinde ilk varlıklar ortaya çıkmaya başladı. Gea, yani bildiğimiz adıyla Toprak Ana, evrende beliren ilk düzen kurucularından biri oldu. Onunla birlikte birkaç ilksel tanrı daha sahneye çıktı. Bu tanrılar kaosu biçimlendirmeye, evrende bir düzen kurmaya çalıştılar.
Gea, hiçbir varlıktan yardım almadan Uranüs'ü yani gökyüzü tanrısını doğurdu. Uranüs, göğü kaplayan ve her şeyi kuşatan mutlak varlık olarak evrende egemenlik kurdu. Her gece toprak ana olan Gea ile birleşti. Bu kutsal birleşmelerden yeni varlıklar dünyaya geldi. Titanlar, tek gözlü Kikloplar ve yüz kollu, elli başlı Hekatonkeirler gibi kudretli ve korkutucu varlıklar böylece doğdu. Her biri evrenin geleceğinde söz sahibi olacak ama önce kendi kaderlerinin karanlık gölgesinden geçmek zorunda kalacaklar.
Uranüs, kendi çocuklarının gücünü fark ettiğinde büyük bir korkuya kapıldı. Onların bir gün kendi tahtını elinden alacağından endişe duydu. Bu korku onu akıl almaz bir zulme sürükledi. Her doğan çocuğu daha gözlerini bile açamadan anneleri Gea'nın rahmine, yani karanlıklar içindeki Tartarus'a hapsetmeye başladı. Düşünmesi bile ürpertici. Toprak ana Gea, içinde büyüyen bu devasa varlıkları taşımaya mahkum edildi. Bu yük yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda varoluşsal bir acıya dönüştü. İçinde bastırdığı bu korkunç ağırlıkla geçen zaman onun sabrını tüketti. Uranüs'ün bitmek bilmeyen zorbalığı Gea'yı artık sessiz kalamayacağı bir noktaya getirdi.
Kendi çocuklarını kurtarmak ve tiran eşine son vermek isteyen Gea bir plan yaptı. Bu planı uygulayabilecek tek kişi en genç ve en kararlı oğlu Kronos'tu. Gea onu gizlice serbest bıraktı. Ondan sadece kendisini değil, evrendeki tüm varlıkları bu baskıcı düzenden kurtarmasını istedi.
Kronos, annesinin teklifini hiç tereddüt etmeden kabul etti. Gea, bu görev için ona keskin bir elmas orak verdi. Artık kaderin yönünü değiştirecek olan an yaklaşıyordu.
Kronos, gökyüzü tanrısı Uranüs'ün sarayına doğru yola koyuldu. Bulutların arasında süzülerek ilerledi. Ve nihayet babasını uykuda buldu. Bu, onu alt edebileceği tek andı. Elmas orağını sımsıkı kavradı. Nefesini tuttu ve ölümcül darbeyi indirdi. Kronos, babasının hayalarını isabet ettirdiği bu saldırıyla onu tahtından indirdi. Gökyüzü Uranüs acı içinde haykırdı. Bu çığlık evrenin dört bir yanında yankılandı. Kanı göğü kıpkırmızıya boyadı. Göksel düzen bir anda alt üst oldu. Kronos, görevini tamamlamış olmanın verdiği gururla geri döndü. Annesinin karşısına geçtiğinde gözlerinde zaferin ışıltısı vardı. Gea, oğlunun cesaretinden ve kararlılığından memnundu. Onunla gurur duydu. Verdiği söz tutulmuştu. Artık evrenin efendisi Kronos'tu. Tahta geçtikten sonra yaptığı ilk iş, kardeşlerini serbest bırakmak oldu. Onlar onuruna büyük bir ziyafet düzenledi. Bu, yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda evrende yeni bir düzenin kurulduğunu ilan eden bir an.
Uranüs, kendi çocuklarının gücünü fark ettiğinde büyük bir korkuya kapıldı. Onların bir gün kendi tahtını elinden alacağından endişe duydu. Bu korku onu akıl almaz bir zulme sürükledi. Her doğan çocuğu daha gözlerini bile açamadan anneleri Gea'nın rahmini, yani karanlıklar içindeki Tartarus'a hapsetmeye başladı. Düşünmesi bile ürpertici. Toprak Ana Gea, içinde büyüyen bu devasa varlıkları taşımaya mahkum edildi. Bu yük yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda varoluşsal bir acıya dönüştü. İçinde bastırdığı bu korkunç ağırlıkla geçen zaman onun sabrını tüketti. Uranüs'ün bitmek bilmeyen zorbalığı Gea'yı artık sessiz kalamayacağı bir noktaya getirdi.
Kraliçe Rhea bir kez daha hamile kaldığında artık daha fazla dayanamayacağını anladı. Önceki çocuklarını birer birer yutan Kronos'un zalimliğine karşı bu defa sessiz kalmamaya karar verdi. İçinde büyüttüğü yeni hayatın aynı sonla karşılaşmasına göz yummayacaktı. Bu yüzden gizlice yeryüzüne indi. Kendisini uzak diyarlara taşıyan bu yolculuğun sonunda Girit adasına ulaştı. Orada ıssız bir mağarada oğlunu dünyaya getirdi. Bu çocuk ileride tanrıların düzenini sarsacak olan Zeus'tu.
Rhea, Zeus'u doğar doğmaz oradaki orman perilerine teslim etti. Ona iyi bakmaları, korumaları ve büyütmeleri için onlara güvenmeyi seçti.
Ancak bir yandan da Kronos'un dikkatini dağıtmak zorundaydı. Kocası Rhea'nın yeniden hamile olduğunu biliyordu ve doğacak çocuğu yutmak için sabırsızlıkla bekliyordu. Rhea onun bu açgözlü beklentisini kullanmak istedi. Odasına kapandı. Doğum sancısı taklidi yaparak çığlıklar atmaya başladı. Kronos dışarıdan bu sesi duyduğunda tanıdık bir doğumun yaklaştığını düşündü. Rhea kısa süre sonra odasından çıktı, elinde bir çarşafa sarılı taş yığını vardı. Bu taşları özenle bebeğin biçimine sokmuştu. Kronos'un doğan çocuğu bir an önce yutmak isteyeceğini biliyordu. Nitekim öyle de oldu. Kronos hiçbir şüphe duymadan bu sahte bebeği tek seferde yuttu. Rhea'nın planı başarıyla sonuçlandı. İçten içe zafer kazanmıştı ama dışarıdan bakıldığında bir kez daha çocuğunu kaybetmiş bir annenin kederini yaşıyormuş gibi görünüyordu. Gözlerinden süzülen yaşlar sadece acının değil, aynı zamanda kurtuluşun da ifadesiydi. O an yalnızca bir çocuğu değil, gelecekte kaderi değiştirecek bir umudu da hayatta tutmayı başarmıştı.
Bu sırada gizli bir mağarada büyüyen Zeus'un bakımını orman perileri üstlenmişti. Onu ilahi bir keçi olan Amalthea emziriyordu. Zeus yalnızca büyümekle kalmadı, aynı zamanda bilgiyle de beslendi. Dünyayı dolaşan göksel bir kartal tarafından eğitildi. Bu kartal ona yalnızca dünyanın sırlarını taşımadı. Aynı zamanda geçmişin gölgelerini ve geleceğin işaretlerini de getirdi. Zeus her geçen gün daha da güçlendi. Zihni keskinleşti, bedeni sağlamlaştı ve kalbindeki kararlılık giderek büyüdü.
Bir gün gerçek kimliği kendisine açıklandı. Kardeşlerinin Kronos tarafından nasıl yutulduğu, annesinin onu nasıl kurtardığı ve üstüne nasıl bir kader yüklediği anlatıldı. Zeus artık bir seçimle karşı karşıyaydı. Ya sessiz kalacak ya da kaderin zincirlerini kıracaktı. O, ikinci yolu seçti. Kardeşlerini özgürlüğe kavuşturmak için bir plan yapmaya başladı. Bu planı gerçekleştirebilmesi için önce bir iksir gerekiyordu. Bu iksir, Kronos'un içinde gizlediği çocukları kusmasını sağlayacak güçte olmalıydı.
Zeus, bu zorlu görev için Titan Okeanos'tan yardım aldı. Okeanos, ona yutulanların serbest bırakılmasını sağlayacak eski bir reçeteyi verdi. Bu reçeteyle hazırlanan iksir, evrendeki hiçbir zehire benzemiyordu. Ardından Zeus, göksel bir uşak kılığına girerek babasının karşısına çıktı.
Elinde özenle hazırlanmış iksiri taşıyordu. Kronos'a bu sıvının daha önce hiç tatmadığı bir nektar olduğunu söyledi. Lezzetiyle büyüleyeceğini, tanrılara layık bir içecek olduğunu dile getirdi. Kronos bu sözlere inandı ve iksiri bir solukta içti.
Kısa süre içinde etkisini göstermeye başladı. Kronos'un midesi bulanıyor, yüzü soluyordu. Sonra yıllardır içinde sakladığı her şeyi kusmaya başladı. Önce Hestia, ardından Demeter, Hera, Hades ve Poseidon ortaya çıktı. Hepsi sağdı. Hepsi sanki hiç zaman geçmemiş gibi yaşama geri dönmüştü. Son olarak Kronos, Zeus'u kandırmak için yuttuğu taşları da çıkardı. Böylece yıllar süren esaret sona erdi. Tanrılar yeniden gökyüzüne yükseldi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
Artık yalnız olmayan Zeus, kurtardığı kardeşlerinin desteğini arkasına almıştı. Onlarla birlikte evrendeki en yüce gücü kendisine talep etti. Kaderin terazisi yeniden kurulmuştu ama eski düzenin sahibi Kronos bu gücü savaşmadan teslim etmeye hiç yanaşmadı. İktidarın el değiştirmesi kanla yazılmış bir mücadeleyi kaçınılmaz hale getirdi. Böylece tarih boyunca yankılanacak o büyük savaş başladı. Tanrılarla Titanlar arasındaki bu çatışma Titanomakia olarak bilinecekti.
Zeus, babası Kronos'un yalnızca bedenini değil, iktidarını da paramparça etmişti. Kardeşlerini onun karanlık karnından kurtarmış, Olimpos'un göğünde yeni bir düzenin temellerini atmıştı. Kronos bunu yalnızca bir ihanet olarak değil, düzenin kendisine yönelmiş bir darbe olarak görüyordu. Bu yüzden intikam yemini etti. Eski tanrıların lideri tüm gücüyle Zeus'un karşısına dikilmeye hazırlandı.
Savaşın iki cephesi şekillenmişti. Bir yanda Kronos'un yanında yer alan eski çağın kudretli titanları, diğer yanda ise Zeus'un önderliğindeki yeni kuşağın tanrıları vardı. Zeus ve kardeşleri kendilerine Olimpos Dağı'nı karargah olarak seçtiler. Bu da tanrıların yeni evi ve aynı zamanda yeni düzenin simgesi olacaktı. Bu nedenle halk arasında Olimpos tanrıları olarak anıldılar. Kronos ise ordusunu Otris Dağı'na çekti. Burada savaş için yeni bir düzen kurdu. Onun sadık generali Titan Atlas, tüm saldırıların başkomutanı olarak öne çıktı. Güçlü, zeki ve acımasız olan Atlas, Olimpos tanrılarının karşısına çıkacak ilk isimdi. Savaş artık kaçınılmazdı. Gökten yere, ışıktan karanlığa kadar her şey bu mücadelede tarafını seçecekti.
Zeus, Titan ordusunun sahip olduğu kudreti ve sayıca üstünlüğünü iyi biliyordu. Bu yüzden yalnızca kardeşlerinin desteğiyle yetinmedi. Daha derinlere inmeye karar verdi.
Tartarus'un karanlık derinliklerine ulaştı ve orada yıllar önce hapsedilmiş olan Kyklopları serbest bıraktı. Bu tek gözlü devler, özgürlüklerinin karşılığında minnet duydular ve tanrılar için eşi benzeri olmayan silahlar hazırladılar.
Zeus'a gökleri yarıp geçen yıldırımlar ve şimşekler verildi. Bu silahlar onun öfkesini ve iradesini doğanın kudretine dönüştürüyordu. Poseidon'a yeryüzünü sarsan ve denizleri alt üst eden üç dişli bir mızrak teslim edildi. Hades ise görünmezlik gücü veren, karanlığın içinden fısıldayan bir miğferle donatıldı. Artık tanrılar yalnızca ilahi varlıklar değil, aynı zamanda yok edici birer savaşçı haline gelmiş.
İki ordu karşı karşıya gelmek üzere harekete geçti. Gökyüzü kararırken ve toprak titrerken, tanrılar ile titanlar arasında yaklaşan çatışmanın yankıları evreni sardı. Ordular karşılaştığında ortaya çıkan gürültü tarif edilemezdi. Evren sarsıldı. Yerin altından depremler yükseldi, dağlar patladı, okyanuslar kabardı. Volkanlar lav kusmaya başladı, tsunamiler kıyıları yuttu. Savaş, doğanın her katmanını etkisi altına aldı.
Zeus gökten ölümcül yıldırımlar indiriyor, her biri gökleri yararken Titanlar buna karşılık olarak koca dağları alıp tanrıların üzerine savuruyordu. Savaş on yıl boyunca sürdü. Her geçen gün daha da şiddetlendi. Mücadele yakın dövüşlere dönüştü. Kardeş kardeşe, evlat babaya karşı savaşıyordu. Bu yıkıcı çatışmada denge uzun süre Titanların lehine görünmeye devam etti. Zeus, savaşın gidişatını değiştirecek son adımı atmak zorundaydı. Bir kez daha Tartarus'a yöneldi. Bu kez yeryüzünün en korkunç yaratıklarını serbest bıraktı. Yüz kollu, elli başlı Hekatonkeirler. Bu devasa varlıklar savaşa katıldığında Titanların morali çöktü. Gökyüzü parçalara ayrıldı, dağlar devrildi. Hekatonkeirler yüzlerce koluyla gökten taşlar, kayalar ve yıldırımlar yağdırmaya başladı. Titan ordusu paniğe kapıldı. Birlikleri çözülmeye başladı. Artık yenilgi kaçınılmaz hale gelmişti.
Savaşın sonunda Zeus elindeki en güçlü yıldırımı çağırdı. Göğü yaran bu son ışık Kronos'un üzerine indi. Yıldırımın gücüyle sarsılan Kronos dizlerinin üzerine çöktü. Bir çağ kapanmış, yeni bir düzenin kapısı açılmıştı. Gökyüzü artık yeni sahiplerine aitti.
Savaş sona erdiğinde Zeus gökyüzünün mutlak hakimi olmuştu. Ancak zaferle birlikte gelen sorumluluklar da büyüktü. Kronos ve onunla birlikte savaşan tüm Titanlar artık tehlike arz etmeyecek şekilde cezalandırılmalıydı. Zeus, babasını ve onun müttefiklerini Tartaros'un en derin noktalarına hapsetti. Bu karanlık ve ulaşılması imkansız zindanı korumak için Hekatonkeirleri görevlendirdi.
Bu yüz kollu devler artık evrenin en korkunç kapılarını savunmakla yükümlüydü. Ancak Zeus, Titan Atlas için farklı bir kader hazırlamıştı. Atlas, sonsuza kadar göğün ağırlığını sırtında taşımaya mahkum edildi. Bu ceza, yalnızca bir beden yükü değil, aynı zamanda sonsuz bir yalnızlıktı.
Zeus, tanrıların tanrısı olarak gücünü ilan etti. Ancak bu mutlak güce rağmen huzur henüz sağlanmamıştı. Çünkü Toprak Ana Gea'nın öfkesi dinmemişti. Oğullarının Tartarus'a zincirlenmesine büyük bir öfke besliyordu. İçindeki bu öfke yeni bir felaketi doğurmak üzere şekillenmeye başlamıştı. Gea'nın kalbindeki isyan, gökyüzünün sessizliğini tehdit eden yeni bir tehlikenin habercisiydi.
Olimpos tanrıları, Titanlara karşı kazandıkları bu büyük zaferin ardından savaş ganimetlerini bölmeye başladı. Zeus artık tiranların egemenliğine son vermeye kararlıydı. Gücünü paylaşarak yeni bir düzen kurmayı seçti. Kendisi gökyüzüne hükmetmeye başladı. Poseidon denizlerin mutlak efendisi oldu, Hades ise yeraltı dünyasının yani ölüler diyarının tek hakimi ilan edildi. Bu büyük paylaşım tanrılar arasındaki dengenin temellerini attı. Zeus'un yanında savaşan herkes çabalarının karşılığını onur ve yetkiyle aldı. O andan itibaren Olimpos tanrılarının insanlar ve dünya üzerindeki yönetimi resmen başlamış oldu.
Fakat bu düzen sandıkları kadar kalıcı değildi. Tanrılar tahtlarına henüz tam anlamıyla yerleşmemişken Gea içindeki öfkeyi bir eyleme dönüştürdü. Oğullarının zincire vurulmasını affedemeyen bu kadim tanrıça intikamını başka bir evlattan alacaktı. Evrenin en karanlık yaratığını, korkunç Tayfon'u dünyaya getirdi. Tayfon yalnızca yıkım için yaratılmıştı. Onun varlığı Zeus'un egemenliğini sarsmak ve Olimpos'un temellerini yerle bir etmek içindi. Şimdi tanrılar tüm güçlerine rağmen kaderin karşılarına çıkardığı bu son büyük tehditle yüzleşmek zorundaydı.
Dev canavar Typhon, Olimpos Dağı'na doğru harekete geçti. Yerden yükselen dumanlar, dağları sarsan adımlar ve yaklaşan yıkımın habercisi olan gölgelerle birlikte tanrılar bu korkunç gücün karşısında paniğe kapıldılar. Her biri Tayfon'un karşısında duramayacağını anladığında tanınmamak için hayvan kılığına girdi. Yeni şekilleriyle Mısır topraklarına sığındılar. Ancak orada bile tanrılıkları fark edildi. Onlara tapınıldı, adlarına kutsal imgeler çizildi. Yalnızca biri yerinde kalmayı seçti. Savaşmayı ve canavara meydan okumayı göze aldı. Zeus geri adım atmadı.
Karşılaşma kaçınılmaz hale geldiğinde gök gürlemeye başladı. Zeus, silah olarak şimşeklerini ve babası Kronos'tan kalan keskin orağı kullandı. Tayfun'un devasa gövdesiyle çarpıştı. Sarsıcı darbeler gökyüzünü yararken dağlar paramparça oldu. Ancak bu düelloda kader Zeus'un aleyhine dönmeye başladı. Tayfun, Zeus'u silahsız bırakmayı başardı. Orağı kaparak Tanrı'nın tendonlarını kopardı.
Gücünün kaynağı olan bu hayati bağlar koptuğunda Zeus yere yığıldı. Artık o da diğer tanrılar gibi etkisiz hale gelmişti. Canavar onu tuzağa düşürdü ve kopardığı tendonları korkunç yılan kadın Ehidna'nın korumasına verdi.
Ancak umudun tam anlamıyla yitmediği yerde yardım gecikmeden geldi. Hermes, Tanrı Pan'ın yönlendirmesiyle harekete geçti. Gizlice Ehidna'nın sakladığı tendona ulaştı. Onu alarak Zeus'a geri götürdü. Tanrı, kaybettiği kudreti yeniden kazandı. Şimşek yeniden ellerinde parıldadı. Bu kez yalnız değildi. Zeus, Moiralardan yani kader tanrıçalarından yardım aldı. Onlar Tayfon'u kandırarak zehirli meyvelerle beslediler. Canavar zayıflamaya başladı. Bedeni ağırlaştı, gözleri karardı. Bu anı bekleyen Zeus en güçlü yıldırımını çağırdı. Gökyüzü yarıldı. Yıldırım Tayfon'un başına çarptığında canavarın çığlığı evrenin dört bir yanına yayıldı. Tayfon yere serildi.
Zeus onu Etna Dağı'nın altına hapsetti. Bu büyük gücün altında kalan dağ zaman zaman öfkesini lav olarak dışa vurdu. Volkanlar patladığında insanlar halen Tayfon'un yer altındaki haykırışlarını işitir gibi oldular. Bu büyük zaferin ardından Zeus ve kardeşleri için yeryüzü üzerindeki mutlak egemenliğin yolu açıldı. Artık düzen onların ellerindeydi.
Ancak bu öykünün sonu yalnızca bir zafer değildir. Aynı zamanda bir uyarıdır. Gücün ne kadar geçici olduğunu ve en büyük tehlikenin bazen kendi ellerimizde yarattığımız varlıklar olduğunu fısıldar. Uranüs'ten Kronos'a, Kronos'tan Zeus'a geçen bu döngü her neslin öncekinin hatalarından ne kadar ders alıp almadığını sorgulatır. Zeus gücünü paylaşarak farklı bir yol çizdi. Babalarının yolundan ayrıldığını düşündü. Ama gerçekten öyle mi oldu? Bu sorunun yanıtı belki de hala verilmedi. Çünkü insanlık tarihi boyunca güç mücadeleleri hiç son bulmadı. Her yeni başlangıç bir diğer sonun habercisi oldu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Zeus'un kararları gerçekten tiranlığa bir son verdi mi, yoksa eski döngüyü sadece yeni bir biçime mi soktu? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.